Amazon Kadını İznik'te videosuna hoş geldiniz. Selamlar, merhabalar. Bu ev tam olarak yeşil izmaritin hakkını verecek ve bana terapi gibi gelecek bir ev. Şunun güzelliğine ve estetikliğine bakabilir misiniz? Ben bayıldım. İznik'in meşhur çinileri her yerde. Bu dükkanın estetikliği aşırı hoşuma gitti. Çok estetik duruyor. Hatta onun önündeki bir tekerlek, tekerlek falan öyle bir şey var. Onu da çektim böyle. İznik'in sokaklarında yürüyoruz. Bir tane güzel bir cami gördüm. Ya da kombinim olsaydı burada bir sürü fotoğraf çekilirdim. Hazır kombinlemişken bir fit check yapalım. Yürüyorum. Şu kolyenin güzelliği ve kemeri ben yaptım bu arada, nasıl olmuş? Yeşillik olan her şeye bayılma sevdamdan vazgeçmem gerekiyor. Ve bu İznik meydanı oluyor galiba. Böyle bir yerden yürüyerek geçiyorum. Klasik. Sonrasında şu eser çok hoşuma geldi, gitti. Çok bir tarihi eser görüntüsü var. Burada kesinlikle fotoğrafım olması gerektiğini düşünüyorum. Artık bir dahaki gelişimde kesinlikle orada fotoğraf çekeceğim. Bu eser de çok güzeldi. Şu eski binalara bayılıyorum zaten. Böyle tezgahlar vardı ve benim favori antikacıma geldik. Burası benim İznik'teki favori mekanım. Burada hep kolye uçları, takılar falan alıyorum. Zaten gösterdim. Şu alttaki meleği ben, melek ucunu ben aldım. Burada gerçek gümüş şeyler falan var. Yani çok estetik ve çok hoşuma giden bir yer kesinlikle. Şu şamdanlar da çok güzeldi ama fiyatını sormayı unuttum. Yani odamda yer olsaydı dekor için kesinlikle alabileceğim bir şeydi. Aşırı hoşuma gitti. Baksanıza şu meleğe. Melek gibi olan şey çok vintage, çok güzel şeyler. Bayıldım. Ve estetik kapılardan birisi. Eski şeyleri de çok <laughs> severim. Bu da çok hoşuma, hoşuma gitti, estetik geldi. Buradan da ne aldık? Çini için bir şeyler almıştık içerisinden. Hazır girmişken dedim dükkanı da çekeyim. Belki içini yapmak isteyenler için faydası olur. Gördüğünüz gibi bunlar alınıyor. Sonrasında boyanarak o hale geliyor. Çok güzel bir işçilik var. Dükkanın yeri de çok tatlı bir yer aslında. Böyle Kadıköy vibe veriyor biraz. Burası da bizim kamp alanımız. Kamp alanımıza gelmiş bulunmaktayız. Çok güzel değil mi? Aşırı huzurlu bir yer. Hani diyecek kelime bulamıyorum. Ve pisi geldi. Bütün günü, iki gün boyunca bütün gün pisilerle beraber oturduk. Hani kucaktan hiç kalkmıyordu. Kucağa bir geliyordu beş altı saat full kucakta. Bu da ben ve pisi. Benim tipim zaten <laughs> mükemmel. Kamp ateşimizi de yaktık. Ateşlere bayılıyorum. Ateş dansı da yapıyorum. Hatta bundan sonra videosu gelecek. Çok güzel değil mi? Güneşin batışı falan. Daha detaylı şekilde gösteriyorum. Bu huzura siz de erişin diye. Hani yeşillik, göl var. Tam arayacağım şeyler. Yavaş yavaş denize doğru yürüyoruz. Tıt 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 tıt. Yürüyelim, yürüyelim, yürüyelim. Işık çok güzel vurmuyor ama çimlere. Yani bilmiyorum, belki de ben fazlasıyla doğa ışığı bir yerim ama görüntüsü aşırı hoşuma gidiyor. Şimdi çakıl taşlarına geldik. Burada kum savuruyorum. Neden bilmiyorum. Kum savurmuşum. Ve doğayı selamlıyoruz. Merhaba güneş. Merhaba. Selamlar.
Deniz, deniz diyorum ya. Ya göl ama deniz görünümlü göl. O yüzden deniz desem de bence tuhaf kaçmaz. Burada güneş çok güzel yüzümüze vuruyor. Güneşleniyoruz. Merhabalar diyorum. Benim en sevdiğim aktivitelerden biri olup deniz kenarına oturup boş boş deniz izleyip denize taş atmak. Aşırı hoşuma gidiyor. Yani geçen gün, geçen tatile gittiğimde beş saat falan bunu yapmıştım. Ve bahsettiğim ateş dansı videosu. Bunun adı poi arkadaşlar. Poi'leri eğitim alarak böyle çeviriyorsunuz. Ben internetten kendi kendime eğitim alarak biraz öğrendim işte. Daha geliştirmeye açığım tabii. Gelişmem gerekiyor. Kamp ateşi bunu yapmak cidden çok zevkli bir şey. Ben normal kafeye gittiğimde sürekli kafenin bahçesinde bunu yapıyorum. Çok hoşuma giden çok güzel bir şey. Ateşin arkasındaki el odunlar da benim çok hoşuma, estetik geldi. Ya diyorum ya, doğayla alakalı olan her şey benim estetiğime geliyor. O yüzden çok sorgulamaya gerek yok bence. Bu da kamp ateşimiz. Arkasında ben varım. Çok gözükmüyorum. Işık çok kötü gözükmüş. Ve ateşin başında, başında ısı, ısınıyorum. Çok güzel bir terapi yöntemi daha. Ateşimizi de çektim. <coughs> Ateş çukurunda. Çok <coughs> estetik bir görüntü bence bu da. Çok hoşuma gitti. Ve karavana kedi aldım. Bunun videosunu çekmemişim. Böyle çekmişim dikey. Bunu da ekleyeyim dedim. Şu ikisi benim çocuğum oldu artık. Hele çamaşır suyu bir aşığım. Sabah oldu. Sabah yürüyüşümüzü de yapıyoruz. Yol böyle sarkan ağaçlara aşığım. Çok güzel, çok böyle gizemli, büyülü bir görüntü veriyor. Ve burası da çok büyülü görüntü veren yerlerden birisi yürüyüş yaptığımız yerlerde. Sonrasında şöyle bir alan daha gördüm. Baksanıza ağacın güzelliğine. Ve peri masallarından fırlamış gibi değil mi? Şu küçük, böyle tam kendimi elf gibi hissediyorum. Bunları gördükçe. Yani burada fotoğraflarım falan olsa bir de yanıma daha fazla yedek kıyafet getirmiş olsaydım kesinlikle çekerdim ama iki tane yedek kıyafetim mevcuttu. Bir dahaki sefere daha fazla götürmeyi ihmal etmeyeceğim. Fit check de yapalım. Böyle zaten bunun yorumlama videosunu çekmiştim. Güneşin önünde. Gökyüzüne karşı çok güzel <laughs> gözüktü video bu arada. Tuhaf bir şekilde aşırı hoşuma gitti. Böyleydi. Burada köpüşümüz yatıyor. Yine bir şezlong. Tam burada oturup saatlerce denizi izlemelik. Bu da benim kıyafetimle çok uyumlu, çok güzel bir karavandı. Eskiydi. Çok hoş duruyor ya. Ve sarkan ağaçların arasında gizemli bir, bir görüntü yaratıyor. Ve, ve ben. Karavanın uyumumuz mükemmel değil mi? İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Öpüyorum. Bye bye.